Ben ufak ufak uyarabilirim değil mi Ksusha'yı?
Söyle söyle tabii ki.
Çünkü hani çok her şeyi bilmiyor ya. Ksusha sorabilir misin ne içmek isterler içecek
Tabii ki.
Ha şöyle yapalım.
olarak?
Aşkım bu içme yeme işlerini siz alışverişe gidip geldikten sonra saklıyoruz. Çünkü şu anda yönetmenim vallahi delirmiş bir vaziyette, delirmiş demeyeyim, yönetmenim çıldırmış vaziyette.
Aha.
Para nerede ayol? Siz bana niye parayı ayrı veriyorsunuz? Sanki cebinizden getiriyorsunuz. Aa 750 lira. Bak ne diyorum ben bunu verirken?
Onu ben alıyorum.
Üstünü getirme. Hepsini harca.
Çok iyi.
Tamam inşallah.
Bu zamanda ben daha ne diyeyim? Ksuşacığım bunu da sen çekiyorsun hayatım. Aç bakalım ne çıkacak.
Aa.
Okuyabiliyorsun değil mi?
Ah.
O ne be?
<laughs> Kız isteme şıklığı.
Oo, kız isteme şıklığı.
Kız isteme şıklığı. Ne olduğunu biliyor musun?
Evet. Evet biliyorum.
Seni istemeye geldiler mi?
Çok.
Çok da demek kız Allah seni.
Aa, ne?
<laughs>
Ne? Anlamadım.
Çok. Dur.
Hayır.
Kız isteme ne demek biliyor musun?
Evet biliyorum.
Hani damat da ailesini de alır kıza gider.
Aha. Evet.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle deriz biz.
Hı hı.
Seni istemeye geldiler mi?
Hayır.
Aa, hayır hayır.
Niye gitmediniz kız?
Çünkü olmadı.
Çünkü
Çünkü ailesi Rusya'da.
Otur bebeğim.
Rusya'da gitmek kolay değil.
Olsun ayol ne var?
O zaman bunlar bunu yapamazlar.
Bizi. Hayır, neden yapamıyorum?
Hadi.
Evet.
Kız isteme konseptinin bana çıkmasını isterdim. Neden? Düz bir elbiseyle, doğru renk seçimiyle ve uygun aksesuarlarla hazırlanabilirdim.
Şimdi ne olduğunu tam anlayamadığını düşünüyorum ben ama.
evet.
Şimdi seni istemeye geldiklerinde ailecek hep beraber mesela seni istemeye gelmişiz.
Hı hı.
Senin nasıl giyinmen gerektiği konusunda aslında bu yarışma bugün, tamam mı?
Tamam.
Bakalım seni görümcen nasıl giydirecek? Mesela var mı aklında bir şey, hani gerçekten öyle gelselerdi ben böyle giyinirdim dediğin bir şey var mı?
Yok, onu çok güveniyorum.
Güveniyorsun.
Evet.
Güvendiğin dağlara kar yağacak, bu işler
Evet.
Bence sen güvenme bu
olamayacak.
Yapma Çeşmi.
görümceye.
Bize de güzel.
Dur Çeşmez abla ne dedim bir daha söyle.
Olmayacak.
Bir daha söyle.
Bugün kız istemesi yapacağız daha.
Güvendiği dağlara kar yağacak, bu işler olmayacak. Bize de malzeme çıkacak.
Bize de bayram olacak.
Evet.
<laughs>
Ve gökten 3 elma düştü.
Bize de malzeme çıkacak.
Biri sevenlerin, biri evlenenlerin, biri de gelin görün izleyenlerin başına.
Hadi inşallah maşallah.
Ne diyeyim?
Görelim.
Ha bir de bu çıktı bu hafta. Hadi inşallah maşallah. O zaman kızlar sizi gönderiyorum alışverişe. Biz de şıklık konuşmaya başlıyoruz
Evet.
Tamam.
hemen.
Tamam.
Hadi bakalım.
Görüşürüz. Teşekkür
Böyle gitmeyin
Hadi kolay
ederim.
biliyorsunuz zaten.
gelsin bakalım.
Spor giyinin öyle gidin bence.
Tabii ki, tabii ki.
Tabii ki. Tabii ki.
Evet.
Çabuk gelin.
Hı hı.
Tamam.
Hadi bakalım.
Görüşürüz. Çok süper geleceğiz.
Bütün parayı harca da gel.
Süper geleceğiz biz.
Haydi bakalım.
Göreceğiz. Gidişiniz muhteşem.
Bekleyin.